Ne yapıyorsun? Hayır, ne yapıyorsun?
Ben sana odada bekle demedim mi?
Sen iyice delirdin ama artık.
Ben sana beni odada bekleyeceksin demedim mi?
Seyran, delirme ya. Allah Allah. Ah, o ne ya?
Ha, odaya geç.
Ne yapıyorsun ya?
Odaya geç.
Seyran.
Odaya geç.
Seyran, tamam, sakin.
İndiririm bir tane.
Dur Allah aşkına.
Odaya geç.
Bırak elindekini. Bırak.
Geç dedim sana. Odaya geç.
Ya dur be.
Odaya geç.
Oğlum bir şey yapsanıza, niye bakıyorsunuz?
Odaya geç.
Sen bırak elindekini.
Odaya geç.
Seyran.
Odaya geç. Yürü. Haydi. Haydi.
Seyran dur.
Haydi. Geç. Seyran. Ben seni bekle dedim değil mi odada?
Yenge. Yenge bir şey yap.
Kafanı patlat.
Basma.
Bak ben sana beni bekle dedim mi odada?
Dur Allah aşkına.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Ay, sinirim bozuldu.